Ferdi Tayfur'a küfrettiği iddia edilen oğlu Timur Turan Bayburt isyan etti. Beni babamdan ettiniz. Ferdi Tayfur'un vasiyetinde kendisine böbreğini veren oğlu Timur Turan Bayburt'a neden miras bırakmadığı merak edilmişti. Turan Bayburt sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla iddialara yanıt verdi. Arabesk müziğin usta ismi Ferdi Tayfur'un vasiyetinde kendisine böbreğini veren oğlu Timur Turan Bayburt'a miras bırakmaması dikkat çekmiş, nedeninin Turan Bayburt'a ait olduğu iddia edilen küfürlü paylaşımlar olduğu düşünülmüştü. Turan Bayburt'tan konuya ilişkin ilk açıklama geldi. Ferdi Tayfur 2 Ocak 2025'te karaciğer ve böbrek yetmezliği nedeniyle hayatını kaybetti. Sanatçının vasiyeti geçtiğimiz hafta mahkemede açıldı. Tayfur'un mirasının bir kısmını TSK, LÖSEV ve Darüşşafaka Cemiyeti'ne bırakırken geri kalanını 11 kişi arasında paylaştırdığı açıklandı. Tayfur'un vasiyetinde kızı Tuğçe ve oğlu Timur Turan Bayburt'un adını neden geçirmediği ise merak konusu oldu. Küfürlü paylaşımlar mı yaptı? Sanatçıya böbreğini veren oğlu Timur Turan Bayburt'a ait olduğu iddia edilen paylaşımlar ortaya atıldı. İddiaya göre Turan Bayburt babasına para karşılığı böbreğini verdikten sonra sosyal medya hesabından babası için küfürlü mesajlar paylaştı. Günlerdir iddialar karşısında sessiz kalan Timur Turan Bayburt'tan ilk açıklama geldi. Instagram hesabından paylaşım yapan Turan Bayburt şöyle konuştu. Çok moralim bozuk. Herkes arkamdan bir şey konuşuyor. Öncelikle adadan ayrılışımın nedeni babamın rahatsızlığından dolayı iki çocuğumla konuşmamdır. Adadan ben gittim. Kimse beni kovmadı. Duyduklarım beni çok sarstı. Bu yüzden İstanbul'a geri döndüm. Orada bile rahat bırakmadılar beni. Babama böbreğimi verdiğim için para istemişim. Böyle bir şey olmadı. Ben kendi isteğimle, gönül rızasıyla verdim. Babam yaşasın diye. Antalya'ya gittiğimde yanında kimse yoktu. Tuğçe ile Cumali vardı. Babam bana küs gitti. Babam bana küs gitti. Neden biliyor musunuz? Benim sosyal medya hesabımı kullanmışlar. Daha yeni yeni haberim oluyor. Benim hesabımdan paylaşım yaparak babama düşman etmişler beni. Bizim aramızda düşmanlık yoktu ama bazı hadsizler, kendini bilmezler babama beni düşman etmişler. Beni sırtımdan vuruyorlar.
Tuğçe ile babamın arasına giren o basın danışmanıdır. Babamı Tuğçe ve benimle küstürmüştür. O basın danışmanı yılanın tekidir. Beni sırtımdan vuruyorlar. Bilin istedim. Beni babamdan ettiniz. Turan Bayburt paylaşımına ayrıca şu notu düştü. Çok üzgünüm. Nasıl bir oyunun içindeyiz? Açıklama yapmaya mecbur bıraktınız beni. Babamı bana kışkırtmışsınız. Benim bundan haberim yok. Yazıklar olsun arkamdan iş çevirenlere. Beni babamdan ettiniz ama oğullarımdan edemeyeceksiniz. Onlar da görecekler gerçekleri ifadelerini kullandı.